Bu ne Allah aşkına? Bu ne? Dijital platform yapımcısı Özgür Turhan'dan yeni video gelmiş. Artık ülke normale dönebilir. Evet.
Kültürsüzüm, iletişim becerilerim kötü, aklayacak param da var. Neden yapımcı olmuyorum ki? Beni engelleyen ne? Yani liyakat mı? Yo, öyle bir şey yok. Olsa görürdüm. Bakın artık dünyada çekilebilecek bütün konular bitti. Artık uyarlama yapmamız lazım. Ben mesela yapımcı olarak on iki öfkeli adamı Netflix'e uyarlayacağım. on iki eşcinsel adam diye. on bir tane eşcinsel olacak, bir tanesi karşı çıkacak. Diyecek ki ben eşcinsel değilim. Meğer o da eşcinselmiş. Filmin sonunda çıkacak. Şaşıracağız. Süp A diyeceğiz. Bu da mı eşcinseldi diyeceğiz. Ya benim için şimdi eşcinsellerin haklarıymış, efendim azınlıkların dertleriymiş. Önemli değil. Ben şimdi yapımcı olarak düşük bütçeli bir film çekerim. Düşük bütçeli olunca ne olur? Kötü olur. Sen dersin ki film kötü, ben de sana derim ki homofobiksin. Sen faşistsin. Ne oldu?
Var böyle tipler. Gerçekten gülmekten yarılmazsan ne bu? Gülmekten yarılmazsan bir daha gelmem çete demiş efendim Sniper Terry. Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Yapımcılar çok düşünüyorlar. Evet çok.
Herkes kazandı. Hem eşcinsel haklarını savundum, hem cebimi savundum. Teknolojiyle sinema iç içe olmalıdır.
Cebimiz.
Bak ben yeni filmimde Anthony Hopkins'in üzerinde C G I kullanacağım. Ama Anthony Hopkins'i C G I ile gençleştirmeyeceğim. Daha da yaşlandıracağım. Adam seksen yedi seksen sekiz şu an yüz otuz yapacağım. Daha da yaşlandırırım da piksel ölüyor dediler. Ben geçen hafta kendi düğünümü Mubi'ye sanat filmi diye sattım. Anlamadılar hiç yani. Bizim düğünde mahalleden üç beş tane delikanlı halay falan çekiyordu. Herhalde azınlık filmi mi zannettiler? Ne yaptılar? Takı töreninde Mubi'nin sahibi ayağa kalktı, alkışladı. Ya bu Ofis dizisinin kardeşim Amerikan versiyonu çekilmiş, İngiliz versiyonu çekilmiş. Hatta bir tane de yerli versiyonu var. Ama kimse bilmiyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü kimse beIN Connect izlemiyor. <laughs> Ya benim dijital platformumda gezi programı yok. Ahmet Mümtaz Taylan gel şurada gez. Benim dijital platformumda yemek programı yok.
Ya kahve kahve içeceğim, içemiyorum ya.
Ahmet Mümtaz
Aa. Üf, sırf ağzını açsa gülüyorum zaten. Gerçi ağzını açsa gülüyorum ya.
Taylan gel şurada bir şeyler ye. Ahmet Mümtaz Taylan bir dijital platform jokeridir. Gülse Birsel ile konuştum. Dedi ki Gülse Hanım bana dijitale yirmi dakikalık bir komedi işi yazar mısınız? Dedi ki ben doksan dakikalığa alıştım yani nasıl yirmi dakika yazayım? Dedim ki siz doksan dakika yazın. Biz dedim kurguda zaten gülme efektlerini atarsak o sana olur zaten yirmi dakika. on bin adım bir yapımcı için muhteşem bir iş.
Ya.
İlk bana geldi bu proje. Dediler ki biz on bin adım düşünüyoruz iki sezon. Ben dedim ki yani yirmi bin adım mı düşünüyorsunuz dedim.
Projeyi başkasına verdiler. Yılmaz Erdoğan'ın stand-up gösterisini çok beğendim. Yani kendi anılarını anlatıyor ama kendi anılarını prompterdan okuyup anlatıyor. Demek ki kendi anılarını hatırlamıyor. Organize işler iki çeken adamın kendi anısını hatırlamaması kariyerin devamı için güzel bir hareket. Hangi ülkeye iş yapacaksam ülkenin en iyi komedyenlerini bir karşıma alırım. Derim ki kardeşim bana üretilebilecek en kötü işinizi verin. Çünkü ben komedyenlerin ürettiği işlere gülmüyorum. Komedyenlerin para için düştüğü duruma gülüyorum. Adama diyorum şu espri yap diyorum, yapıyor. Kötü mü kötü. Ha ben gülüyor muyum? Gülüyorum. Adamın da çocuğu gülüyor. Şimdi adama gülünmezse adamın çocuğu ağlar. Baba açız der hani. Komedyen de kendi gülmez ama çocuğu gelecekte güler.
Neler neler.
Babam der ulan villa almış der, daha sıçayım artık komedi anlayışına. Hani iyi komedi olup Kadıköy'de barda çıkacağına kötü komedi yap villada otur. Bak senaryosu nasıl yazılıyor göstereyim sana. Kıvanç Tatlıtuğ, Özge Özpirinççi, Mekan, Denizaltı, konu. Bu videodan sonra sektörde işsiz kalacağım için hepinizi stand-up gösterime bekliyorum.
<laughs> Harika ya. Of! Özgür Turhan müthiş bir insan ya. <laughs> Ya en son kendisini klonladığından beri çok fazla göremiyoruz. Biliyorsunuz kendisini bir klonladı. Daha sonrasında çok göremedik ne yazık ki Özgür, Özgür Turhan'ı. Ama bugün nihayet tekrardan tekrardan gördük. Stand-up'ı var gerçekten. Nerede? on birinde Eskişehir'e geliyor Özgür Turhan. Eskişehir benim dibim ha. Saat dokuzda benim tam yayın saatimle çakışıyor. <clears throat> İstanbul var, İzmir var, Ankara var. Bu ayın on birinde Eskişehir'de, yirmi üçünde İstanbul'da, yirmi altısında İzmir'de, otuzunda Ankara'da. Arkadaşlar yayın açarsam bilet alan insana terbiyesizlik o. <clears throat>